Haberiniz var mı? bin dokuz yüz elli üç yılında bir tarih battı. seksen bir denizci, seksen bir ananın göz bebeği derin suların altında kaldı. İstanbul ve tüm Türkiye sessiz ve sakin bir dönemdeydi. Kim bilebilirdi ki Cumhuriyet kurulduğundan o yıla kadar halkın en büyük acısını o sene yaşayacağını. Yorgundu Dumlupınar. Bir tatbikattan dönüyordu. Her daim savaşa hazır olmalıydı ya geleceğin bekçileri, asker doğan delikanlılar. Su üzerinden yavaş yavaş yol alırken İsveç bandıralı Naboland'la çarpıştılar. Hasar büyüktü. Hemen o anda sadece beş kişi suya atlayabildi. Birkaçı Naboland'a yüzdü can havliyle. Pervanesine kapılıp parçalanarak şehit oldular. Denizaltı usul usul batmaya başladı. yirmi iki denizci kıç torpidoya sığındı. Battı şamandırasını birilerinin bulma umuduyla yukarı fırlattılar. yirmi iki denizci seksen dört metre derinlikte çaresizce beklemeye başladı. Sabaha karşı balıkçılar buldu battı şamandırasını. Hemen yardım çağırdılar. Aşağıyla bağlantı kuruldu. Yaşayan yirmi iki kişi vardı. Derinlerde elli dokuz denizci şehit olmuştu o gece. Hemen kurtarma çalışmalarına başlandı. yirmi iki nefes tekrar gökyüzünü görmeyi hayal ediyordu. Hikayeler anlatıldı durdu o günden bugüne. Fakat gerçeğin peşine düşenler de oldu.
Çok küçük yaşlardan itibaren hep sualtı sporlarıyla ilgilendiğim için e, deniz tarihiyle ilgili, sualtı canlılarıyla ilgili kitaplar okuyordum. Bunların içerisinde beni en çok etkileyen hikayelerden bir tanesi de Dumlupınar denizaltısının sonu oldu. Burada havasızlık, insanların acı çekerek e, son nefeslerini vermeleri, e, bir türlü kurtarılamamaları beni çok etkilemişti. Daha sonra belgeselci olarak bu hikayenin mutlaka anlatılması ve ekranlara getirilmesi gerektiğine inandım. Ve e, bu olayda anlatılanın aksine pek çok aksilik yaşandığı, pek çok eksiklik olduğu, bu insanların haklarının bir türlü teslim edilmediğini düşünerek belgeselini yapmaya karar verdim.
Benim çocukluğum Trabzon'da geçti. Trabzon limanını çok seviyordum. Evimizin bir terası vardı ve limana bakıyordu. Bir gün galiba donanma bayramından dolayı savaş gemileri gelmişti limana. Onlar arasında bir denizaltı vardı. Denizaltı ilk kez orada gördüm. beş altı yaşlarında ya varım ya yokum.
Sonra denizaltı hayranı oldum. Denizaltıları çok sevdim. İlkin çok korktum. Dayımla gezmeye gitmiştik denizaltı. İçine girmiştim. Korkmuştum, itiraf ediyorum. Ama sonra çok sevdim. Bana çok değişik geldi. Sonra tabii Jules Verne'in Denizaltında yirmi bin Fersah. Yani okumayı söktüm demek ki. yedi yaşındayım. İşte o günlerde Dumlupınar'ı duydum. Çünkü denizaltılarla çok ilgilenen bir çocuktum ben. Herhalde babamdan duydum. Evimizin terası limana bakıyordu derdim ya. O terasta hafta sonları sofralar kurulurdu. Babam saz çalardı ve öyküler anlatırdı. Bir meddahtı babam. Bütün konu komşu, akraba terasta toplanır otuz beş kırk kişi. Düğün gibi. Altımızda liman ve babam öyküler anlat, anlatırdı. Orada duydum Dumlupınar'ı. Yani altı yedi yaşlarında duydum. Kendimi bildim bileli Dumlupınar'ın içindeyim ama. Dedim ya, denizaltıları çok seviyorum.
Kurtarma çalışmaları devam ediyordu. Hem akıntı hem de metrelerce derinlik askerlere ulaşılmasına imkan vermiyordu. Düzenli olarak askerlerle konuşuluyor, durumları soruluyordu. Sizi kurtaracağız tesellileri sürekli tekrarlanıyordu. Ta ki kurtaran gemisi aşağı ile irtibat kurulan tek kabloyu kopartana kadar. Artık hem irtibat kurulamıyor hem de denizaltının yeri tam olarak belirlenemiyordu. O an sadece Batı Şamandırası'nın kablosu değil, yukarıda bekleyen ümitli yüreklerden de bir parça koptu. seksen bir denizcimiz şehit olmuştu. Fazla süre geçmeden sebepler araştırıldı. Komutanların yanlış kararlarının kazaya sebebiyet verdiği konuşuldu durdu. Peki gerçek neydi? Dumlupınar'dan sağ kurtulan komutan Sabri Çelebioğlu hatalı mıydı?
Dumlupınar denizaltısının kazasının olma sebebi Hasan Yumuk'un Sancak on beş emri vermesi ama bu esnada karaya oturulabileceğini düşünmesi sebebiyle gemi komutanının müdahale edip tamamıyla iskele alabandaya çevirmesidir. Yani gemi sancağa sağa doğru giderken bir anda sola doğru dönüyor. E sol taraftan da zaten Naboland geliyor ve hatta Naboland'ın önünden öbür tarafa atlamaya çalışıyor. Burada yağmurdan kaçarken doluya tutulduk diyebiliriz.
Gazeteler her gün başka bir manşet atıyor, Dumlupınar kazasının nedenleri soruluyordu. İhmal var mıydı?
E, hayır, ben ihmal olduğunu, ihmal olduğunu düşünmüyorum. Yani ihmal deyince tabii e, bir şeyleri tam yapmamak geliyor. Hayır hayır. Kurtarma çalışmalarında herkes elinden geleni yaptı. O günün teknik olanaklarına göre çok şey yaptılar. Ha, yaptıkları kendi içerisinde e, ihmal, ihmal değil ama. Yanlış olan şeyler var mı? Mutlaka vardır. Bu tür kurtarma çalışmalarında yapılan hatalar olabilir. Ama bunlar ihmal değildir. Bunlar bilinçli değildir, kasıtlı değildir.
Orada herkes bütün kalbiyle, yüreğiyle o insanları kurtarmak için çalıştı. Ama kurtaramayacaklarını kendileri de biliyorlardı zaten. Buna rağmen çalıştılar. E, dalgıçlar vurgun yedi. E, yani arkadaşları aşağıda olanlar. Fahri Korutürk'tü kurtarma çalışmalarındaki komutan. İhmal değil. E, zaten kurtarılamazlardı. Yani o günün teknik olanaklarına göre, ki bugün bile çok zor. O derinlikte, hele öylesine bir e, denizaltı koşullarında Çanakkale Boğazı tutup oradan insanları almanın olanağı yoktu.
bin dokuz yüz elli üç yılındaki kurtarma çalışmalarında pek çok aksaklık yaşandı, yaşandı, pek çok şanssızlık yaşandı. Bugün bir ambulans çağırsanız yine zamanında gelmeyeceğini düşünürsünüz. Bugün acile gittiğiniz zaman doktorun yanlış müdahale yapacağını veyahut da e, hastalıkları tam teşhis edemeyeceğini ve yanlış bir müdahalede bulunacağını düşünebilirsiniz. Aynı olay Dumlupınar'da oldu. E, denizaltının yerini belli eden bir şamandıra vardı. Denizaltıdakiler yukarıya denizaltının yerini göstermek ve yardım geldiği zaman oradan aşağı inmeleri için bir işaret şamandırası göndermişlerdi. Ama bu şamandıra koparıldı. Yani Dumlupınar'ın yeri kaybedildi. İlk yapılan hata buydu. Ondan sonra tabii ki e, zaman darlığı, pek çok gecikmeler yaşandı. İşte limana gelen her milletvekili, her vali, her kaymakam, her efendime söyleyeyim üst rütbeli subayın alınması için ana gemi kurtarma çalışmasını bırakıp bir nakliye, transport aracı olarak kullanıldı. E bunlar tabii çok önemli zamanın kaybedilmesine sebep oldu.
Kaza sebepleri konuşulmaz hale geldiğinde bir de film yapıldı Dumlupınar'la ilgili. Refik Kemal Arduman, Deniz Kuvvetleri'nin desteğiyle Kahraman Denizciler filmiyle halkın yavaş yavaş düşen nabzını normale döndürdü.
E, ellilerde Türk sinemasında bugünkü anlamda bir belgesel anlayışı yoktu. Çoğunlukla tanıtım ya da televizyon olmadığı için televizyonun işlevini gören haber içerikli filmler yapılıyordu. Sanıyorum Dumlupınar'la ilgili yaptığı bu çalışmada e, hem belgesel adı altında ama ya tanıtım ya da gerçekten kamuoyunda büyük yankılar uyandırmış, büyük acılara neden olmuş. Yalnızca yani elli üçte değil, daha sonraki yıllarda da kendi içinde efsaneler üreterek e, gerçekten bir yara gibi e, her dönemde söz edilen e, bir konuya eğilmesi çok e, doğal. E, çünkü kamuoyunun bu kadar merak ettiği bir konuya eğilmesi, belgesel tarzda eğilmesi. Ama bu belgeselin de e, o zamanki Türk sinemasının tekniğini düşündüğümüz vakit sualtı çekimlerinin olması mümkün değil.
Su üstünde neler yaptı? İkincisi e, gerçekten evet bu kazadan kurtulanlar var ama daha çok o dönemde bu tür belgesellerde bürokratik kişilerin konuşması memur olması nedeniyle e, çok sınırlıydı. E, kimleri konuşturdu veyahut da bu bilgileri nereden aldı orası da meçhul. Çünkü gerçekten o dönem belgesellerine baktığımız vakit bürokratların yani memur kökenlerin konuşmaktan çekindiğini görüyoruz. Yani teknik olarak sualtı ve bu konuya ilişkin e, farklı bir görüntüler yakaladığını sanmıyorum. E, birebir e, bu konuya e, tanıklık etmiş kişilerle de konuştuğunu pek sanmıyorum. Ama yine de e, bu konu üzerine yani kamuoyunu yıllar yılı e, meşgul etmiş ve üzerine efsaneler yaratılmış bir konuyu e, ele alması başlı başına ilginç bir konudur. Keşke bu filmle ilgili e, belki film yok ama birkaç fotoğraf elimizde olsaydı. Yani bugüne kadar yapılan araştırmalarda e, böyle bir filme ne yazık ki rastlayamadık.
Film, Kahraman Denizciler adıyla izleyiciye sunulmuş, Taksim'de büyük bir bando kurulup halkla beraber sinema salonunda görünmüştü.
Dumlupınar battıktan sonra pek çok kitaplar yazıldı, pek çok şiirler yazıldı, pek çok törenler yapıldı. Bunun gibi bir de film yapıldı. Önemli bir anı filmiydi bu. Refik Kemal Arduman'ın yönettiği Kahraman Denizciler filmi. İşte Beyoğlu'nda galası yapıldı, bandolar geldi, bütün insanlar saygı duruşunda bulundu ve Deniz Kuvvetleri'nin vermiş olduğu tüm destekle Dumlupınar'ın hikayesi anlatılmaya çalışıldı. Filmi bugüne kadar gören, bilen, duyan e, pek kimse yok maalesef çünkü kopyası yanmış durumda. Ama oyuncularıyla konuştuğumuz kadarıyla e, tamamıyla Dumlupınar'daki denizcilere bir saygı duruşu olduğunu söyleyebiliriz. Onların hikayeleri unutulmasın diye yapılmış bir film bu. O dönemde radyoda pek çok radyo tiyatrosu Dumlupınar'la ilgili yapıldı, oynandı. O dönemde pek çok şiirler yazıldı. Ee, acıklı türküler, Aşık Veysel'in bile türküleri vardır Dumlupınar'la ilgili. Ee, bu bir nebze e, bugüne işte vatan sağ olsun dediler ve kahramanca öldüler mitinin oluşması için e, bir nevi e, yapı taşlarını oluşturdu. Bugün bile insanlar ya ben radyoda duydum onların son seslerini diyor. Aslında duydukları bir radyo tiyatrosuydu.
Hikayeleşmişti artık Dumlupınar. Hemen halktan herkes Dumlupınar hakkında bir hikaye dinliyor ya da anlatıyordu. Ağızdan ağza yayılan binlerce hikayeyle ihmal kelimesi kafalardan yavaş yavaş siliniyordu. Yerini kahraman sözcüğü alıyordu.
E, Heybeliada'ya geldiğinde Çanakkale'nin Gelibolu ilçesinden bu delikanlı sevgilisine mektuplar yazıyor. İşte tatil günleri buluşuyorlar. Ama düşünsene o yıllarda cep telefonu falan yok ki. E, bağlantılı telefonla haberleşiyorlardır. Ve okul bitince e, ki ben bu öyküdeki genç kızı sonra tanıdım bak biliyor musun?
Ama ne yazık ki onu üç yıl önce kaybettik. O genç kızı ben tanıdım. Ee, tabii özel hayatına saygımızdan dolayı adını hiçbir şekilde yazmadım. Doğru da olmaz. Ee, ondan dinledim sonradan. Yani denizaltıcıların öykülerini toplamakla o genç kızı buldum ben. Ona ulaştım. Okul bitince tabii e, bunlar e, bir söz, bir nişan yapıyorlar kendi aralarında. E, sonra delikanlı bizim denizaltıda görevlendiriliyor. Ve bir tatbikattan dönecek. Ama denizaltıcılar önceden belli olduğu için gidip gelmeleri genç kıza haberi veriyor. Şu saatte geçeceğiz Çanakkale'den. İşte şu gün geri dönüyoruz diye. Ve genç kıza armağan ettiği el feneri ve Morse alfabesiyle o genç kız hep çalışıyor. Morse alfabesini öğreniyor. Sevgilisinin denizaltıyla Çanakkale Boğazı'ndan geçeceği zaman gece pencereden ışık yakıp söndürüyor ona. Seni seviyorum diyor. Ve onun da yanıtı sonsuza kadar. Bu denizaltıcılar arasında hep duyuluyor bu öykü. Yine bir gün genç kız penceresinde e, haber almış. Konvoy halinde geçecekler ve ilk denizaltıda sevgilisi var. Gördüğü ilk denizaltıya pencereden ışık yakıp söndürüyor. Mesajı alan denizaltının kaptanı Bahri Kunt. Çünkü Bahri Kunt bunu hep anlatırdı. Bunu Bahri Kunt anlatırdı. O da çok değerli bir denizaltı komutanıydı. Bahri Kunt bakıyor, aa diyor, okuyun çabuk mesajı. Seni seviyorum. Vay be diyor. Bu anlatılan öykü doğruymuş. İyi de bu kız niye bize mesaj yazdı? Efendim diyor yanındakiler. Herhalde uyuyakaldı ya da geç fark etti denizaltıyı. Onun sevgilisinin olduğu deli, denizaltı öndeydi. Biz ikinci denizaltıyız konvoydaki. Ya diyor Bahri Kunt, gecenin karanlığı ne fark eder? Açın projektörü. Yanıt veriyor. Sonsuza kadar. Genç kız sevgilisinden haber aldığını sanıp uyuyor. İşte oysa o gece dört Nisan bin dokuz yüz elli üç ve Çanakkale'den Ege Denizi'nden giren ilk denizaltı Dumlupınar. Ama Naraburnu açıklarında Naboland'la çarpışılıyor Dumlupınar. Arkadan gelen Bahri Kunt kaptanlığındaki birinci İnönü adlı denizaltı her şeyden habersiz kaza yerinden geçip Gelibolu'ya giden ilk denizaltı oluyor. Bu öyküyü denizaltıcılar bilir. Bahri Kunt zaten hep anlatırmış bu öyküyü.
Dumlupınar denizaltısı ile ilgili bugün internete girdiğiniz zaman ya da kitapları, filmleri incelediğiniz zaman yapılmış olan eserlerin çoğunda gerçeklerden çok uzakta çeşitli efsanelerin anlatıldığını görürsünüz. Bunun tek bir sebebi var. O da gerçeğin acısını dindirmek. Gerçek acı, gerçek üzücü. O zaman ne yapıyoruz? Morfin basıyoruz. Bu morfinle işte duygusal romantik hikayeler veyahut da bir kahramanlık destanı.
Bunlar insanların gerçekleri görmeyip kendilerini iyi hissetmelerini sağlıyor. Ama yeni bir trajedi, aynı minvalde yeni bir trajedi yaşandığı zaman bu defa daha büyük bir moral bozukluğu, daha büyük bir üzüntü çekecekler. Gerçekleri söyleyerek insanları hazırlamak lazım esasında. Dumlupınar'da yaşanan aksilikleri anlattığınız zaman yeni bir deniz kazasında bu tip aksiliklerin olmasının önüne geçersiniz. Burada çeşitli hatalar vardı. Bu hataları gösterdiğiniz zaman bunların tekrarlanmasının önüne geçersiniz. Bence filmcilerin, belgeselcilerin yapması gereken budur. Gerçekleri göstermek ki ders alınabilsin. Yoksa hataların üzerine örtmek değil. Bir kahramanlık destanı, vatan sağ olsun hikayesiyle altına neleri süpürüyoruz? Altına neleri süpürdüğümüz belli.
Bunca hikayenin arasına bir de Yeşilçam devinin hikayesi karışmıştı Dumlupınar'a. Birinci Dumlupınar'da görev yapıp daha sonra emekli olan ve oyunculuğa başlayan Türk sinemasının unutulmaz ismi Hulusi Kentmen.
Hulusi Kentmen ee, motor astsubaydı. Yanlış anımsamıyorsam altı yıl e, denizaltılarda çalıştı. E, Hulusi Kentmen'in çok ilginç, bakın şimdi öyle bir şey söyledim ki benim çok üzüldüğüm bir konu var. O da şu. Kitap günleri, imza günleri fuarlarda benim çok çok kalabalık geçer. Sağ olsun insanlar benden bir imza almak için iki saat kuyrukta beklerler. Bir imza gününde tanıştım ben bu öykünün kahramanıyla. Fakat onu kaybettim sonra. Yani bir yere telefonunu yazdı, verdi. Ama o kadar çok kalabalık oluyor ki önüm. Onu kaybettim. Öykü şu aslında. Bir denizaltıcımız haftalar sonra evine geliyor. Çok yorgun, argın. Selimiye'de oturuyor. Ve eşini Beyoğlu'nda sinemaya götürecek. Gayet güzel şık giyiniyorlar. Beyoğlu'na gitmek o yıllarda çok önemliydi. Sinemaya gidecekler. Ee, geliyorlar Kadıköy'e. Haydarpaşa. Haydarpaşa e, garının önündeki iskeleden vapura binip Karaköy'e gidecekler. Sonra Beyoğlu'na çıkacaklar tünelle. Akşama doğru. Tam Haydarpaşa garının merdiveninden önünde Hulusi Kentmen görüyor o denizaltıcımızı, arkadaşı. Adını veremiyorum çünkü kaybettim. Ya diyor neredesin, ben de seni arıyordum. Ne oldu diyor. Sana bir görev var. Sana geliyordum ben de. Bir görev. Bir denizaltıda görevlendirilmiş. Ve o denizaltıcımız, eşi düşünsene şık giyinmiş, sinemaya gidecekler. Geri dönüyor. Karısı çok üzülüyor. Üzülmez mi? Yani kocasını zaten haftalar sonra görmüş. Gidecekler Beyoğlu'nda belki bir yemek yiyecekler, belki bir sinema. Ama görev bu ya. Evine geri dönüyor, bavulunu hazırlıyor ve yeni görevine gidiyor. Gittiği denizaltı Dumlupınar. İşte bu öyküdeki o hanımefendinin, yani e, sinema gitmeyi umarken Hulusi Kentmen'le karşılaştığı için kocasıyla geri dönüp kocasını Dumlupınar'a yolculayan bayanın e, bir akrabası bunu bana anlattı bir imza günümde. Ve derdi ki teyzem Hulusi Kentmen'i sinemada görünce filmlerini hemen kapatırdı. Hep aklına o an gelirdi.
İşte bu müthiş öykü, o denizaltımız adı her şeyi ben bulamıyorum bunu ya. Belki bu vesile olur, belki bir yerde <laughs> yayınlanır da değerli arkadaşlarım çektiği bu belgesel o yeniden hep böyle bekliyorum. O bana yeniden gelse sanki bir yerden gelecek gibi. Onun duygusunu yazmak istiyorum.
Yıllar sonra ilk kez bir sivil ekip Dumlupınar'a daldı. Akıntı bu sefer de engel olmaya çalıştı fakat başarmışlardı.
bin dokuz yüz elli üç yılında batan Dumlupınar denizaltısının hikayesini iki bin üç yılında anlatmak bize nasip oldu. Faciadan elli yıl sonra bütün bu yaşanmış olan, elli yıl önce yaşanmış olan aksilikleri, aksaklıkları ve hataları biz Dumlupınar'a ulaşarak, Dumlupınar'ın su altından hikayesini anlatarak ekranlara getirmiş olduk.
İşte denizaltı. Batlıca mandırasının yuvası kış taraftayız.
Tabii elli yıl boyunca hiç ulaşılamamış, hiç görüntülenmemiş bir batığa ulaşıyorsunuz. İçerisinde insanlar resmen inim inim inleyerek son nefeslerini verdiler. Onların çelik tabutu Dumlupınar. Bu denizaltıya ulaşmak, onların hatıralarına ulaşmak demekti. Bizim için çok önemliydi. iki bin üç yılında yaptığımız sualtı araştırmasında hepimiz çok heyecanlandık. Ee, günlerce uğraştık, hazırlandık esasında bu araştırma için. Dumlupınar denizaltısından sağ kurtulmayı başaran gaziler de o sırada bizim yanımızdaydılar. Onlar arkadaşlarının tabutlarını, mezar yerini, çelik tabutu ilk defa gördüler. Şehit yakınları yanımızdaydı. Onlar annelerini, babaları bir arada e, yıllar önce yaşadıkları bu olayı, babalarının nereye gömüldüğünü, e, kardeşlerinin nerede yitip gittiğini bizimle beraber gördüler. Hepimiz çok etkilendik tabii. Yani büyük bir e, heyecan da vardı, bir keşif duygusu da vardı ama bir taraftan da çok büyük bir üzüntü vardı gemide. Geminin güvertesi buz gibiydi resmen. Kimsenin ağzını bıçak açmıyordu. E, yapılan törende herkes gözyaşlarına boğuldu. E, Dumlupınar'a inen dalgıç e, biz yüzeyden kontrol ediyorduk. Aşağıda neredeyse nefesi kesiliyordu onun da. Yani hepimiz için çok önemli bir andı o.
Dumlupınar şehitleri için her yıl Gelibolu'da törenler düzenlenmekte. Birçok şehit yakını burada babalarının, dedelerinin ziyaretine gelmektedir. Dumlupınar dinlendikçe herkesin içinde bir his, bir keşke oluşmaya başlıyor. Hala hiç bozulmamış bedenleri orada çelikten bir tabutun içinde anılmayı bekliyor.
Son söz.
Denizaltıdaki sevgilinin kendisini kıyıda bekleyen e, sevgilisine verdiği yanıt olmalı. Sonsuza kadar. Onlar sonsuza kadar unutulmayacak.
Belki onların elinden yazılmış bir şey kalmadı günümüze. Ama son saatlerini yaşayan, daha görmek istediği çok şey olan gencecik bir denizci, vatan sağ olsun mu demiştir son sözünde. Çok karanlık. Ellerimi bile göremiyorum. Kaç nefesim kaldı bilmiyorum. Yukarıdan ümitsiz sesler geliyor. Teselliler. Kimsenin inanmadığı teselliler türkü oluyor kulağımda. Anamın babamın gözleri düşüyor aklıma. Sevdiğimin sözleri kulağımda. Yersiz bir uykuya dalıyorum. Çok karanlık. Ellerimi bile göremiyorum. Kaç nefesim kaldı bilmiyorum. Çok erken değil miydi? Utanıyorum. Söyleyemiyorum. Ama ben ölmek istemiyorum. Sesler kesiliyor artık yavaş yavaş. Üşüyorum. Biliyorum. Yukarıda büyük bir kalabalık bekliyor. Duymak istedikleri iki kelime. Çok karanlık. Ellerimi bile göremiyorum. Nefesim kalmadı. Boğuluyorum. Sonu olmayan bir aydınlığa yürüyorum.